Haftanın iş ilanlarıyla, kamu iş ilanlarıyla sizlerle birlikteyiz. Bütün bu iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Android uygulamamızı telefonunuza kurun, indirin. Videonun altına linkini ekledik. Ayrıca bu iş ilanlarına direkt ulaşmak isterseniz videonun altına hepsinin linki var arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nda personel alımları var. Q N B Finans Bank Türkiye geneli personel alımları var. Belediyelere personel alımları var. Yine aynı şekilde Türkiye İş Bankası'na an itibariyle personel alımları var. Devlet hastaneleri, özellikle üniversite hastanelerine birçok branşta personel alımları var. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden bu ilanlara ulaşabilirsiniz. Türkiye geneli belediye personel alımları var. Şehir hastanelerine personel alımları var. Var da var arkadaşlar. Gelin ilk ilanla başlayalım. Şu devlet hastanesi ilanı, ilanıyla başlayalım. K P S S puan üstünlüğüyle alınıyor. Ömer Halis Demir Üniversitesi arkadaşlar. Personel alıyor. Koruma ve güvenlik görevlisi alımları var. Kadınlarda bir altmış, erkeklerde bir yetmiş boy istiyor. sekiz büro personel alımı var. on temizlik görevlisi alımı var. yedi güvenlik görevlisi, üç tekniker alımı, iki sağlık tekniker alımı. Toplamda otuz kişi işe alacaklar. iki bin yirmi K P S S'den altmış puan alınması gerekiyor. Temizlik görevlisi için lise mezunu olmak dokuz kişi, bir kişi de lisans mezunu olanlar arasında alıyor. iki bin yirmiden elli puan almış olmanız gerekiyor en az arkadaşlar. yedi güvenlik görevlisi alımı için ön lisans, iki personel için de lisans mezunu olmuş olmak almış olmanız gerekiyor. Tekniker alımları var. Bakın ekranda görüyorsunuz. Başvurular yirmi iki Şubat iki bin yirmi iki tarihine kadar online olarak Üniversite Personel Daire Başkanlığı'na şahsen veya posta yoluyla yapabilirsiniz. Ömer Halis Demir Üniversitesi'ne bilginiz olsun. Devam ediyorum ben. Detaylı bir şeyiniz video ilana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Diğer ilana bakalım hemen. Türk Hava Yolları'nın ilanına bakalım. Dediğim gibi çok fazla iş ilanı var. Web sitemiz memurlar haber nokta com web sitesini ziyaret ederseniz bu ilanları her gün okuyabilirsiniz arkadaşlar. Biz her gün web sitemizde iş ilanlarına girmeye devam ediyoruz. on yedi senedir. Türk Hava Yolları, Türk Hava Yolları bünyesinde bin kamu memuru alımı yapıyordu. Bu ilana başvurular bitti arkadaşlar. Web sitemizi ziyaret etseydiniz bu ilanı kaçırmazdınız. Yine part-time üniversite öğrencilerinden alım var. Şartlar neler? bir Ocak doksan altı sonrası doğmuş olmak, İstanbul, Ankara ofislerde haftanın en az iki günü tam zamanlı olarak haftada en az otuz saat çalışabilme koşulunu kabul etmeniz gerekiyor. İngilizce bilme şartı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Üniversite öğrencileri başvuru yapabilir. Bakın başvuru ekranı ekle-, ekledik buraya. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz. Devam ediyorum. Bir videoda size en çok iş ilanını gösteren tek kanalınız arkadaşlar. Bakın Q N B Finans Bankı'nın ilanına bakalım hemen.
Hızlı hızlı geçiyorum. Videonun altındaki linkler bana göre tam altın değerindedir. İş arıyorsanız videonun altındaki linklere tıklayın arkadaşlar. Q N B Finans Bank'ın alımı nedir? Satış danışmanı olarak üç personel alımı var. beş Mart iki bin yirmi iki tarihine kadar başvuru yapabilirsiniz. İşkur başvuru numarası bakın şurada arkadaşlar. Şunu İşkur'da aratırsanız bu ilana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Satış danışmanı yine bir kişi alım var. Adaylar başvurularını ister yukarıdaki abone numarasından ister on beş Mart iki bin yirmi iki tarihine kadar Şehit Teğmen Kalmaz Caddesi No yirmi iki kat üç daire adresine şahsen yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine Ankara iline alım var. Satış görevlisi Samsun iline alım var. Bakın Samsun ili içinde ekranda gördüğünüz şu adrese İşkur'dan aratıp başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyorum. Çok fazla iş ilanı var. Hızlı hızlı geçiyorum ama videonun altındaki linklere tıklarsanız bütün bu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İş Bankası'nın alımına bakalım. Hangi ilanlar varmış? İş Bankası'nda da alımlar var an itibariyle. İş Bankası uzman yardımcısı alımı, risk yönetim uzman yardımcısı alımı, sistem uzmanı alımı alımları var. Videoyu durdurup teker teker okuyabilirsiniz bunları. Arkadaşlar ben hızlı hızlı geçiyorum. bir Mart iki bin yirmi iki tarihine kadar baş, yap, başvuru yapabilirsiniz. Videonun altındaki kamu personel alımları linkinden bu ilana ulaşabilirsiniz. Devam ediyorum. Şöyle dolu dolu bir ilan bulayım. Bu ilanda da çok fazla kadro yoktu. Zamanınızı almayalım. Şöyle dolu dolu bir ilan bulayım size arkadaşlar. yetmiş üç kişilik alıma bakalım. Arkadaşlar bu videoyu daha sonra da izleseniz videonun altındaki linklere tıklayın. Biz yedi yirmi dört kamu iş ilanları girdiğimiz için hangi gün girerseniz girin bu videoyu isterseniz bir sene sonra izleyin. Videonun altındaki linklerde güncel o günün iş ilanlarına ulaşabilirsiniz. Yine K P S S arkadaşlar puanları arıyor. iki bin yirmi K P S S puanları, bakın kadroları şurada. Şöyle büyütelim biraz. Hemşire otuz beş kişi. Hemşirelik bölümünden mezun olanlar başvuru yapabilir. Hemşire yedi kişi. Ortaöğretim mezunu kadın erkek alımı var. Ortaöğretim kurumlarının hemşirelik bölümünden mezun olanlar başvuru yapabilir. Sağlık teknikeri beş kişi. Anestezi veya anestezi teknikerliği ön lisans programlarından mezun olanlar başvuru yapabilir. Sağlık teknikeri yine bir kişi. E ben okuyamıyorum. Elektrofizyoloji ön lisans bölümünden mezun olanlar başvuru yapabilir. Yine sağlık teknikeri, sağlık teknisi, teknikerleri, anestezi teknikerleri, sağlık teknikeri üç kişi, diş protez teknolojisi, diş protez ve diş protez teknikerliği ön lisans bölümlerinde mezun olanlar. Koruma ve güvenlik görevlisi on sekiz kişi, lise ve denge okulu mezun olmak ve silahlı özel güvenlik kimlik kartına sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Başvuruları nasıl yapacaksınız ona da bakalım.
Bakın burada erkeklerde koruma için bir yetmiş, kadınlarda bir altmış boyundan kısa olmamanız gerekiyor. Başvurular E-Devlet Kapısı üzerinden Erciyes Üniversitesi Kariyer Kapısı, Kamu İşe Alım Hizmeti veya Kariyer Kapısı E T T P S slash slash şu adreste. İşe Alım Kariyer Kapısı C B K nokta gov nokta T R adresi üzerinden üç Mart tarihine kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka başvuru yapamazsınız. Bu adresten yapacaksınız, bilginiz olsun. Bir ilana daha bakalım. Daha fazla iş ilanı için videonun altındaki linkler bana göre tam altın değerindedir. Tıklayın, yedi yirmi dört güncel kamu iş ilanlarına ulaşın arkadaşlar videonun altında. Ayrıca bu iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Android uygulamamızın linki de videonun altında var. Tıklayın. Kurun telefonunuzu arkadaşlar. T Y P alımları da vardı ama bunlar geçti arkadaşlar. O yüzden okumuyorum. Şu ilana da bakalım. Yine bir üniversite hastanesi alımı ilanı ekranda duruyor. Yozgat Bozok Üniversitesi Hastanesi bünyesinde istihdam edilmek üzere sekiz ünvanda yirmi bir personel alınacak. K P S S taban puanı ve sınav yok arkadaşlar. beş hemşire, iki ebe, bir fizyoterapist, bir eczacı, bir psikolog, iki laborant, dört sağlık personeli, beş sağlık teknikeri alınacak arkadaşlar. iki bin yirmi K P S S aranıyor olsun. Hemşire alımı için üç personel için lisans, iki personel için de lise bölümlerinden, e, hemşirelik bölümlerinden mezun olmanız gerekiyor. Ebe alımı için ebelik lisans mezunu olmanız, fizyoterapist alımı için fizyoterapi rehabilitasyon bölümü lisans mezunu olmanız, eczacı alımı için eczacılık bölümü lisans mezunu olmanız, psikolog alımı için lisans mezunu olmanız, laborant alımı için tıbbi laboratuvar teknikeri alımı ön lisans bölümü mezun olmanız, diğer sağlık personeli alımı için üç personel için ön lisans, bir personel için lise mezunu olmanız gerekiyor. Adaylar başvurularını yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki tarihine kadar Yozgat Bozok Üniversitesi Erdoğan Aktay Kampüsü Rektörlük Binası Personel Daire Başkanlığı Merkez Yozgat adresine şahsen yapacaktır deyip diğer ilana da bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar çok fazla iş ilanı var. Web sitemizi sık sık ziyaret etmenizi öneriyorum. İş arıyorsanız Instagram'dan önce, TikTok'tan önce, YouTube'dan önce web sitemizi ziyaret edin arkadaşlar. Çok fazla ilan var, kaçırıyorsunuz. Web sitemizi ziyaret etmiyorsunuz. İş ilanları önünüzden uçup gidiyor. Bakın biz video yapıyoruz ama siz bu web siteyi direkt tıklasanız hiçbir iş ilanı kaçırmayacaksınız. Alucra Belediyesi Giresun yirmi iki Şubat tarihine kadar başvuru yapabilirsiniz. Bir şoför, bir kalorifer ateşçisi, bir beden işçisi alımı yapacak. Bilginiz olsun, şoför alımı da var. Lise mezunu olanlar, E-sınıf sürücü belgesine sahip olanlar, kalorifer ateşçisi alımı var. İlkokul mezunu olanlar, kalorifer ateşçiliği sertifikasına sahip olmanız gerekiyor. Alucra Belediyesi'ne şahsen gidip başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Giresun Alucra Belediyesi'ne alındı bu. Bir ilana da bakalım, sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Yaklaşık sekiz ayrı iş ilanı sizlere sundum şu ana kadar. Şu ilana da bakalım hangi üniversiteymiş.
Bakın arkadaşlar, bu sınav bu e, Gümüşhane Üniversitesi'nin alımında yazılı da yok, sözlü de yok. Direkt şansınıza kalmış. Puan üstünlüğüne göre alım var. üç kişi temizlik görevlisi alım yapılacak. Lise ve dengi mezun olanlar, iki bin yirmi K P S S'den yetmiş puan alanlar ve otuz beş yaşını doldurmamış olanlar aranıyor. Gümüşhane Üniversitesi'ne temizlik görevlisi olabilirsiniz. iki bin yirmi K P S S'niz yüksekse başvurun arkadaşlar. K P S S P doksan dört türünden yüksek puanınız varsa kaçırmayın. Gümüşhane Üniversitesi resmi internet sayfası gümüşhane nokta edu nokta tr'de temin edilecek başvuru formu, başvuru dilekçesi ve istenilen diğer belgeleri Üniversitemiz Personel Daire Başkanlığı'na şahsen veya posta ile göndermeleri gerekmektedir diyor. Başvuru formu arkadaşlar Gümüşhane nokta edu nokta tr web sitesinden temin edeceksiniz. Başvuru dilekçesi, kimlik kartı, nüfus cüzdanı fotokopisi, diploma ve K P S S sonuç belgesi, S Y K hizmet dökümü, askerlik durum belgesi, bir adet vesikalık fotoğrafla başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın şu adrese, ekranda gördüğünüz adrese başvuru yapabilirsiniz şahsen. Yine bilginiz olsun deyip videoyu burada bitiriyorum. Android uygulamanızı telefonunuza kurun. İş ilanları ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim olarak gelsin. Videonun altında linki var. Web sitemiz memurlara haber nokta com size yedi yirmi dört yeter. TikTok'tan önce, YouTube'dan önce, Instagram'dan önce bu web siteyi ziyaret edin. Kamuda işiniz olsun deyip videoyu burada bitiriyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.